Aslında hepimiz akrabayız şöyle. Bizler kandan, sizler candan torunsunuz. İlk başta onu söyleyelim. Yabancı ülkeler de şunu diyor. Yani Osmanlı artık bitti gitti. Hayır diyorum. Osmanlı sadece 1299'dan beri kurulan sadece tatlı bir uykudaydı ve gözlerini açtı. Osmanlı bitmedi. Osmanlı halen devam ediyor. Gazze'nin için gittik. Aslında Gazze malumunuz üzerine Sultan Abdülhamit Han'ın kendi şahsi tapulu bir malıdır. İlkokul, ortaokullarda yanlış hatırlamıyorsam öğretmenim bana sen vatan hainin torunusun diyordu bana. Ve ben de diyordum ki hayır, aksine diyordum. Siz dedim yanlış biliyorsunuz. Size yanlış aksettiler. Dedeler kardeş olunca işte sonuçta hepsi 36 padişahın şu anda kanını taşıyoruz.
Tabii, tabii ki, tabii ki, tabii. Evet.
O yüzden hepsi dedemiz oluyor. Biliyorsunuz biz daha çok suskunlukla her zaman yaparız. Edeple gelen lütufla geri gider. Evet. O yüzden kendini bilmeyen birçok insan var. Maalesef onlar tarihin ne olduğunu bile bilmiyorlar. Tarihten uzak kalmışlar.
Döşetti Hicaz'a demir yolları, kuruldu Hamidiye alayları. Döşetti Hicaz'a demir yolları, kuruldu Hamidiye alayları. Hudutlara koştu on binlerce can, hudutlara koştu on binlerce can. Serdarı Hakan Abdülhamid Han, cennet mekan Sultan Abdülhamid Han. Serdarı Hakan Abdülhamid Han, cennet mekan Sultan Abdülhamid Han.